Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim görmüş olduğunuz soğuk baklava. Lezzeti ve tadı gerçekten şahane oluyor. Tarifimizi hazırlamak için ilk olarak iki su bardağı şekerin üzerine bir su bardağı suyu alıp ocakta toplamda altı dakika kaynatıyoruz. Şerbeti ocaktan aldıktan sonra üzerine üç su bardağı süt ekleyip karıştırıyoruz. Ve şerbetimizi bir kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Bir paket sekiz yüz gram baklavalık yufkanın üzerine baklavayı hazırlayacağımız tepsimize alıp fazla kısımlarını kesiyoruz. Artan yufkayı ise başka bir tarifte kullanmak için tekrar buzdolabına alıyoruz. iki yüz gram eritilmiş ve köpüğü alınmış tereyağından bir yemek kaşığı kadar tepsimize sürüyoruz. Ve ilk kat yufkamızı seriyoruz. Her kat yufkanın arasına yarım yemek kaşığı kadar tereyağımızı gezdirip yağlıyoruz. Dilerseniz yarım bardak tereyağı, yarım bardak sıvı yağ karıştırarak da kullanabilirsiniz. Yufkanın yarısını tamamlayana kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Ve yarısına geldiğimizde yüz elli gram dövülmüş cevizi ekliyoruz. Ve üzerine yufkamızı alıp yine aynı şekilde yarım yemek kaşığı yağ ile yağlayarak tüm katlara aynı işlemi uyguluyoruz. Lezzeti, dokusu ve tadı gerçekten şahane oldu. Mutlaka denemelisiniz. Baklavanın tüm katlarını tamamladıktan sonra en üst katın yanmaması için üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ sürüyoruz. Sıvı yağı sürdükten sonra istediğiniz boyutlarda dilimlere ayırabilirsiniz. Keskin bir bıçak kullanmanız önemli. Bu tepsiden toplamda kırk dilim baklava çıktı.
Kesme işlemini tamamladıktan sonra yüz seksen derecelik fırında kırk beş dakika pişirdim ve otuz dakika soğuttum. Üzerine şerbetimi gezdiriyorum. Üst kısmı süslemek için bir yemek kaşığı krem şanti ve bir yemek kaşığı kakaoyu karıştırıp üzerine eliyorum. Kakaolu karışımı eledikten sonra üzerine elli gram rendelenmiş sütlü çikolata serpiyorum. Ve her dilimin üzerine gelecek şekilde ceviz ekliyorum. Soğuk baklavamız hazır. Bir buçuk saat içerisinde döktüğümüz tüm sütlü şerbeti çekmiş oluyor ve gerçekten şahane bir lezzet. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.